Rüzgar, size şeker aldım. Hayır anneciğim, o senin değil. Mor ablanın çilekliği sana düşündüm ben. Bunu ver. Birisi de Rüya'nın ama. Aa, niye attınız? Rüzgar, niye attın? Açılması için mi attınız? Ama attıysanız böyle atılmaz ki. Böyle atıyorsanız ben almam size bir daha. Bence bir şey söyleyeyim mi peki kendi fikrimi? Bence bunları birer tane vereyim size diye düşünmüştüm ama madem bu açıldı, ikiniz de bundan yiyin bence. Ondan sonra da bundan yersiniz açıp. Nasıl fikir?
Güzel.
Sen ne diyorsun Rüzgar? Açayım mı anneciğim onu ben? Ver. Bir şey söyleyeceğim. Peki Rüya, sen meyvelerden böğürtleni mi daha çok seviyorsun, çileği mi?
Anne, mama, mama.
Tamam. Evet, seni dinliyorum. Böğürtlen mi, çilek mi?
Şöyle.
Ne?
Şu.
Anlamıyorum ağzında şeker olduğu için. Hangisi anneciğim, böğürtlen mi, çilek mi? Rüzgar, sen böğürtleni mi daha çok seviyorsun, çileği mi?
İkisi de değil.
İkisi de değil. Hangisi peki? Neyi seviyorsun? Ama iki seçenek sunun. Böğürtlen ya da çilek. Seç birini. Düşün, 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 düşün. Ben söyleyeyim mi?
Böğürtlen.
Rüzgar, sen böğürtlen mi, çilek mi? Böğ ya da çilek de.
Mama.
Mama, bana mama olsun fark etmez diyorsun. Tamam. O zaman ben de söylüyorum. Ben en çok böğürtlen mi, çilek mi? Galiba ben de çok böğürtleni seviyorum. Çileği de çok seviyorum ama arkadaşlar sizce böğürtlen mi, çilek mi? Siz en çok hangisini seviyorsunuz? Yorumlarda bize yazın.
Mama.
Mama. Hangi mamayı seviyorsanız yazın. Rüzgar, sen bir kere de mama desene.
De mama.
De mama. Rüya, bu de mama sence güzel mi?
De mama.
Sıra sende Rüzgar, de mama.
Ve video.
Aa, yapmadı. Yapmadı bir daha de mama.
Ve video. De
Bitti. De mama ile bitti.
mama.
Sen de de mama de.
Mama. De mama.
<laughs>